Sektörün öncüleri ekranlarınızda.
Merhaba sevgili Sektörün Öncüleri programı izleyenleri, programımıza kaldığımız yerden TAMİV ET firmasından devam ediyoruz. Yanımızda Profesör Doktor Türki Şavaf bulunuyor. Merhabalar.
Merhaba, good morning.
Günaydın.
Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz Türki Bey?
My name is Turki Shawaf.
Adım Turki Şah.
I'm doctor professor in the university, and uh, we make uh, these uh, products as uh, help to uh, animals.
Ben üniversitede profesörüm. Ve bu ürünleri hayvanlara katkı sağlamak için üretiyoruz.
Bu ürünlerimizi hangi hayvan türlerinde kullanıyoruz? Gıda takviyesi ve yemlerimizi.
Mm-hmm. Uh, as food additives, we use uh, for uh, the poultry, for the horses, uh, the camel, and the dogs and cats.
Besin katkısı olarak kanatlılar, deve, at, kedi, köpek gibi farklı hayvan türlerinde kullanılır.
Uh, this animal, uh, it's uh, very important.
Bu hayvanlar için çok önemli.
Give uh, some vitamins, minerals, amino acids to, to make uh, more healthy these animals.
Çünkü vitamin ve amino asitler hayvanları daha sağlıklı bir hale getirir.
Peki hocam, biliyorsunuz ki gıda takviyesi ve yemler hayvanlarımızın gelişim açısından çok önemli. Bu yüzden bunları kullandığımız süreçler de önemli. Bu konuda neler söylemek istersiniz? Hangi süreçler içinde kullanılması gerekiyor bu ürünlerin?
I think it is uh, products uh, or uh, this uh, products, uh, it's uh, consists from the herbals and from uh, good bacteria, and it's good for environment and uh, the uh, animal and the uh, human.
Şöyle düşünüyorum, ürün veya ürünlerimiz yardım etmek amaçlı, iyi bakterileri, iyi faydalar sağlamak için insanlarda kullanıldığı gibi hayvanlarda da kullanıyoruz.
They take the meat and eggs from uh, these uh, animals, and it's very important uh, uh, for the future and for the environmental.
Hayvanların geleceği için. Bu çok önemli.
Peki üretim sürecinde hangi faktörler daha önemli? Biliyorsunuz ki bileşenler.
Uh, our factory, uh, it's located in, in Yalova, and uh, we produce uh, a lot of uh, uh, products uh, in liquid and powder, as you see uh, these products here.
Böyle ürünler üretmek için en önemli faktör makine ve ham maddedir. Türkiye'de de kaliteli ham madde bulunması bizim için bir avantajdır.
Bir de aynı zamanda hocam tabii ki bunların gelişim aşaması da çok önemli. Nasıl çocuklarla bebeklerde gelişim aşaması aldığın proteinler ve gıda takviyeleri etkiliyse hayvanlarda da aynı şekilde etki olabiliyor, değil mi?
Yes, uh, as you know, as you speak, this is very important uh, to uh, get away uh, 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 a little uh, from the antibiotics and from the, the chemicals, and we use the natural uh, uh, products like uh, vitamins, minerals, amino acids, and probiotics, and some uh, uh, herbal uh, uh, planets.
Bildiğiniz gibi genel amacımız antibiyotik ve kimyasal maddeleri kullanmak yerine doğal ve bitkisel bileşenler, vitaminler, amino asit, mineral ve probiyotikler kullanmaktır. Ürünlerimiz amino asit, mineral ve vitaminlerden oluştuğu için hayvanlarda üretimi iyileştirir.
Uh, and uh, Turkey is very rich in herbal, in good herbal planets.
Bildiğiniz gibi Türkiye ham maddesiyle zengin ve el işinde tecrübeli bir ülkedir.
Peki ürünlerinizde hangi gıda takviyeci ürünler kullanıyorsunuz? Bu gıda takviyelerin ve yemlerin kullanılması insanlarda olduğu gibi hayvanlarda çok önemli. İşte bu böbrekler olsun, biliyorsunuz ki karaciğer olsun, koruması açısından da. Bundan da biraz bahseder misiniz? Ne gibi olumlu etkileri var hayvanlar üzerinde?
Yes, uh, as you say, uh, it's, uh, our product is very important uh, to prophylaxis, not for treatment for animals, but to support the immunity system, to support uh, the liver functions, the, the kidney functions, and the hair, uh, to, to uh, shiny hair in, in dogs and cats.
Ürünlerimizin amacı hayvanların tedavi edilmesi değil, hastalıklardan önlemek, vücudun sistemlerinin korunması, karaciğer ve böbrek gibi hayvanlarda tüy parlatması ve deri iyileşmesine rol oynar. Ve hayvanların tüylerinin parlamasını sağlar. Kedilerde ve köpeklerde örneğin.
And it's very important uh, to make uh, prophylaxis from the uh, diseases and to help, to help animals and the environment.
Bizim yaptığımız çok önemli. Hayvanların bunlara ulaşımı için ürünler üretiyoruz.
İnsanlarda olduğu gibi tabii ki hayvanlarımız da çok önemli. Hem gelişim açısından hem de sağlık açısından hocam. Peki neden Türkiye'yi seçtik? Neden Türkiye bu kadar ülke varken bizi seçtiniz?
It is very important question.
Biz Türkiye'yi şu nedenle seçtik.
Uh, we, uh, we choose uh, Turkey, as you know, it is uh, very rich in uh, herbal plants, and our uh, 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 product is, uh, consists from herbals.
Birçok konuda zengin. Bizim ürünlerimiz açısından hayvanlara yardım edeceğimiz malzemeleri sağlamada çok önemli tecrübelere sahip, endüstriye sahip.
And uh, Turkey is very important. We have the, here the experience in, in, in industry, in Makina industry, also in, in herbals and raw materials.
Aynı zamanda malzeme ulaşımına kolay olduğu için Türkiye'yi seçtik.
And we choose Turkey, it's uh, us as global uh, center, uh, and to uh, send our product uh, in all the world, and it's made in Turkey.
Ayrıca global.
Evet hocam, tabii ki biz insanlarda da biliyorsunuz doğumdan başlayan gelişim aşaması çok önemli büyümede. Tabii hayvanlarımızda da biliyorsunuz ki yemlerde ve gıda takviyelerinde de aynı şekilde. Neden bu kadar önemli ve hangi süreçlerde kullanmamız gerekiyor?
Tabii ki ürünlerimiz kaslara ve bağışıklık sistemine katkı sağladığında hayvan sahipleri yem takviyesi olarak da alıp kullanabiliyor.
Yeah, it's little difference between human and animals, but uh, it's uh, like the same. Uh, there is uh, doses.
İnsan ve hayvanlar çok benzer.
For example, uh, for one dog, uh, take uh, this uh, medicals three times a day, uh, uh, one milliliter, one milliliter.
Az bir farklılık olsa da dozlar göz önünde bulundurularak örnek olarak köpeklerde kullanım dozu bir mililitre günde üç defa kullanılır.
It is like a human.
Aynı insanlar gibi.
Biliyorsunuz ki biz burada Türkiye'de de gıda takviyeleri ve yemler e, üretiyoruz. Fabrikalar olarak üretebiliyoruz ve bazı gıda takviyelerine ihtiyacımız oluyor. Bu bileşenler için sizden e, ürünler alıp kullanabiliyor muyuz acaba?
Yeah, it's uh, this uh, uh, product is very important to make uh, the foods more uh, uh, active for the animals.
Bu ürün yemin hayvanlar ve hayvanlar için daha aktif hale getirilmesi açısından önemlidir.
The owner of animals, he can take uh, this uh, medication, uh, medications to help the uh, animal.
Hayvanlara yardım etmek için bu ilacı alabiliriz. Örneğin bununla ilgili ürünlerimiz var.
For example, we have uh, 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 products for the muscle system, for the immunity.
Bağışıklık için kas sistemine yönelik ürünlerimiz var. Hayvanların daha fazla üretkenlik ve daha fazla bağışıklık sistemi elde etmelerine yardımcı olmak için bu tıbbi maddeleri hayvanlar için mamalarda ve suda kullanabiliriz.
Uh, uh, take this uh, medicals in uh, food for animals and in water for animals to help animals uh, to get more uh, uh, productivity and more immunity system.
Evet hocam, geleceğin plan proje hedefleriniz nelerdir?
Yeah, we, we, we plan in future uh, to make more product, uh, to make uh, reduce use the antibiotics and the chemicals, and more you uh, introduce herbals, planets in our product.
Bizim gelecek için planımız daha fazla ürün üretmek, kullanılan antibiyotiklerin, kimyasalların gibi yardımcıların yerine kendi ürünlerimizi vermek.
Evet hocam, vermiş olduğunuz bilgilerle programımıza renk kattığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. Thank you very much, uh, and uh, see you later. See you again.
Profesör Doktor Türki Şavaf bize çok önemli bilgiler aktardı. Kendisine programımıza katıldığı için çok teşekkür ediyoruz ve söz Merkez Stüdyoları Esra Balamir'de.